Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık. İşte sizin ilahınız bir tek ilahtır. Şu halde yalnız ona teslim olun. İhlasla boyun eğenleri müjdele. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Ademoğlu kurban bayramı günü Allah katında kurban kesmekten daha güzel bir amel işleyemez. Aziz müminler, İslam alemi olarak bir kurban bayramına daha yaklaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yüce Rabbimiz sağlık, afiyet ve huzur içinde bayrama ulaşmayı bizlere nasip eylesin. Kıymetli Müslümanlar, kurban Rabbimizin bizlere emir ve lütfettiği, sevgili Peygamberimizin bizzat uygulayarak öğrettiği kadim bir ibadettir. Allah yolunda samimiyetin, fedakarlığın ve cömertliğin en güzel ifadesidir. Kurban kurbiyettir. Rabbimize yakın olma ve rızasına kavuşma çabasıdır. Allah yoluna adanmışlığın, takva ve sadakatin, itaat ve teslimiyetin sembolüdür. Nitekim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. O'na ulaşacak olan yalnızca takvanızdır. Değerli müminler, kurban aynı zamanda kardeşlerimizle yakınlaşmaktır. Vefa duygusuyla nimete şükretmek, infak ahlakı ile nimeti paylaşmaktır.
Kurban, iyiliği yaygınlaştırmaktır. Dayanışma ruhunu canlı tutmak, sevgi ve dostluğu pekiştirmektir. Kurban, coğrafyaları aşan merhamet köprüleri inşa etmektir. Hiç tanımadığımız gönüllere bayram sevincini taşımaktır. Birlik ve beraberliğimizi güçlendirmek, ümmet olmanın idrakine varmaktır. Aziz Müslümanlar, başkanlığımız geçmiş yıllarda olduğu gibi bu yılda Türkiye Diyanet Vakfı ile birlikte vekalet yoluyla kurban kesim faaliyeti yürütmektedir. Kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş şiarıyla aziz milletimizin emanetlerini büyük bir titizlikle ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Bir hisse kurban binlerce dua olarak bizlere geri dönecek inşallah. İmkanı olan kardeşlerimizi bu hayır yarışına katılmaya davet ediyoruz. Hutbemi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifiyle bitiriyorum. Allah için size sığınan kimseye sığınak olun. Allah için isteyen kimseye verin. Sizi davet edene icabet edin. Size bir iyilik yapana karşılığını verin. Eğer onun karşılığını verecek bir şey bulamazsanız, karşılıkta bulunduğunuza kanaat getirinceye kadar dua edin.